Annem nasıl? İyi olacak.
Gerçekten üzgünüm. Yaşama şansı pek mümkün değil.
Onu kimse itmedi, sadece düştü.
Bırak polis işini yapsın. Gurinder kendi mi düştü yoksa biri mi itti?
Bir yakınım var. O hemşirelik yapıyor. Onunla konuşacağım ve bize kesinlikle yardım edecektir.
Emin misin Pari kanı bulacak mı?
Evet.
Kanı bulmak için elinden geleni yap.
Eğer Pari gerçekten kanı ayarlarsa o zaman annem kurtulacak ve onun yaşaması benim ölümüm demek.
Anneme bir şey olmayacak. O iyileşecek. Ben hemen gidip geleceğim, tamam?
Ben profesyonel katil değilim ama seni öldürmeye mecburum anne. Çünkü bilincin yerine gelirse her şeyi Sancu'ya anlatırsan o asla benim olamaz. Üzgünüm.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.